Selamünaleyküm arkadaşlar. PES Dükkanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. PES iki bin yirmi beş ve Universe of Legends yani güncel kadrolarla efsaneler evreninden tek oyunda iki farklı oyunu oynama yamamıza hoş geldiniz. Arkadaşlar daha önceki aldığım şikayetlerde ana lig yaptığında, Master Lig yaptığınızda ikinci sezon yüklenmiyor diyordunuz. Aynen bu şekilde e, lig takımları gelmiyor. E, fikstüre baktığınızda yeni sezonlar gözükmüyordu. Bunu çözdüm. E, binlerce dosyaları inceleyip teker teker yeniden başlattım. Tekrardan ana lig yaptım. Tekrardan düzenlemeye çalıştım. E, hatanın nerede olduğunu sonunda çözdüm. Şimdi hemen bunu test edelim.
Vía FIFA eChampions.
Arkadaşlar birden fazla e, menü seçeneği ekledim oyuna. İstediğiniz menüyle oyuna giriş yapabilirsiniz. İsterseniz efsaneler evreniyle, isterseniz güncel kadrolarla. E, altı hatta yedi çeşit menü seçeneği var. Hangisiyle girmek isterseniz onunla girebiliyorsunuz. Bunları da zaten tanıtacağım. E, şu anki ilk sıkıntımız ana lig yaptığımızda ikinci sezon yüklenmeme hatası. Bu arada bir müjde daha vereceğim. Artık bu yamayı yüklemek için Steam'den PES iki bin bir yüklemeye gerek yok. Steam'e bağlı değiliz. Cracklı oyun üzerinde artık PES iki bin yirmi biri, cracklı PES iki bin birin üzerine de artık e, PES iki bin yirmi beş yamamızı, Universe of Legends yamamızı yükleyebiliyorsunuz. Sebebi şu, e, Haziran iki bin yirmi dört itibariyle Steam PES iki bin yirmi biri mağazasından satışını kaldırdı. Bu sebepten dolayı Haziran iki bin yirmi dörtten sonra yeni üyelik açanlar veya daha önce hiç PES iki bin yirmi yüklememiş olanlar doğal olarak e, Steam'den PES iki bin bir yükleyemiyordu. Haklı olarak cracklı oyun üzerine yapmak isteyen arkadaşlar oldu ve biz de e, bunu bir şekilde çözüp artık cracklı oyun üzerine şu anda gördüğünüz gibi e, o yamayı yükleyebiliyorsunuz. Şöyle hemen otuz Haziran iki bin yirmi beşe gidiyorum.
Sezonun son günü. İkinci sezona başlıyorum. Zamanı şuradan göstereyim lig programını. Sezonun son günü. Bakın sağ tarafta görüyorsunuz. Sağ tarafta ne var? Ee, güncel kadro şey var. Ee, fikstür var. seksen dört puanla Beşiktaş ilk sırada, Galatasaray, Fenerbahçe gibi sıralaması var. Normalde burası aynen şurada olduğu gibi, burada olduğu gibi boş oluyordu. Artık bu boş olmuyor. Şöyle hemen ikinci sezona başlıyorum. Sonraki sezona gidin diyorum. Evet diyorum. Ve sonraki sezon başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşen takımlar, çıkan takımlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu artık başladı diyor. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta, e, takımlar gözüküyor. Lig fikstürüne bakıyorum. Burada da gördüğünüz gibi Ağustos ayında Süper Kupa Lig maçımız var. Ardından ligler yüklenmiş durumda görüyorsunuz. Ziraat Kupası. Böylece ikinci sezon yüklenmeme sorunu çözdüğümüzün gar-, e, ispatı olmuş oldu. Bu videoluk şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda, e, tanıtımları anlatacağım. Genel tanıtımları. Şöyle çıkış yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.